Hoş geldiniz. Bugün birlikte pavlova yapıyoruz. Merengimi hazırlayarak hızlıca başlıyorum. Yarım su bardağı yani 90 gram toz şekeri kaseme alıyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik yani yine 90 gram pudra şekerini de aynı kaseye alıp yumurta beyazlarımın yanına geçiyorum. 120 gram yumurta beyazı kullanıyorum. Benim önceki tariflerimden kalma yumurta beyazlarım vardı. Dolapta bekletiyordum. Onları kullandım. Siz yaklaşık 3 orta boy yumurtayı kırıp beyazını alabilirsiniz. Bu aşamada yumurta beyazlarına bir damla dahi olsa su değmemesi ve hiçbir şekilde sarı karışmaması çok önemli. Önce 2 dakika boyunca yumurta beyazlarını çırptım. Mikseri hiç durdurmadan şekerleri kaşık yardımıyla tek tek yavaş yavaş ekleyerek çırpmaya devam ettim. 8 dakikada bu şekilde çırptım. Çırpma dakikalarına ve fırında pişme süresine dikkat ederseniz yumurta kokmayacaktır merenginiz. 10 dakika boyunca çırpıp taş gibi bir kıvam elde ettikten sonra merengimi sıkma torbasına yerleştiriyorum. Sıkma torbanızın ucuna dilediğiniz duyu yerleştirebilirsiniz. Ben yıldız duyu tercih ettim. Gösterdiğim şekilde sıkıyorum. İsterseniz büyük bir yuvarlak şeklinde sıkıp tek bir pasta elde edebilirsiniz. Bu aşamadan sonrası tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Bizim evimiz kalabalık olmadığı ve pasta tek seferde bitmeyeceği için küçük porsiyonlar halinde yapmayı daha uygun gördüm. Dediğim gibi bu aşamadan sonrası tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Sıkarken tek dikkat ettiğim şey kenarlarını yükseltip orta kısmını çukur bırakmak oluyor. Bu sayede içine pastacı kreması ve orman meyveli sos döşerken zorlanmayacağım. Bu aşamada elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü merengim avucumun ısısı ile sönüyor. Sönen merenge şekil vermek de haliyle zor oluyor. 100 derece fırında 1,5 saat boyunca pişecekler. Merengim fırındayken pastacı kremamı hazırlıyorum. Pastacı kremasını bir gün önceden hazırlarsanız daha rahat edersiniz. Benim bulunduğum şehir çok soğuk olduğundan kremanın da hemen soğuyacağına güvenip aynı gün hazırladım. 3,5 su bardağı sütü tencereye aldım. Üzerine 6 yemek kaşığı toz şeker, 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta ve 1 adet yumurta kırıp sürekli karıştırarak ocakta pişirdim.
Açıklama kısmına bütün ölçüleri yazacağım, merak etmeyin. Kremam göz göz olmaya başladıktan sonra 2-3 dakika daha karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Sonrasında kenara alıp hala sıcakken üzerine bir paket vanilin, bir yemek kaşığı tereyağı ve biraz beyaz çikolata ekleyip karıştırıyorum. Tereyağı ve beyaz çikolataların eridiğinden emin olana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Daha hızlı soğuması için kabımı değiştiriyorum ve üzerine sıfır streç çekip balkona alıyorum. 1,5 saatin sonunda pavlovalarımın pişip pişmediğini kontrol ettim. Piştiğinden emin olduktan sonra fırınımı kapattım ve 15 dakika fırınımın kapağını açmadan bekledim. 15 dakika sonra fırınımın kapağını açtım ama tepsiyi dışarı çıkartmadan bir 15 dakika daha bekledim. Bu sayede pavlovalarımı oda ısısına yavaş yavaş getirmiş oldum ve çatlama riskini azaltmış oldum. Merengim çok şekerli olduğu için orman meyveli sos ve pastacı kreması ile dengeliyorum. Ben orman meyveli cheesecake tarifimden kalan sosu kullandım. Sosun tarifi cheesecake videomda. O videoyu da hala izlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz. Yine bu aşamada tamamen sizin zevkinize kalmış. Dilerseniz limonlu bir sos yapıp limonun ekşimsiliği ile merengin tatlılığını dengeleyebilirsiniz. Ben en alt orman meyveli sos, üzerine pastacı kreması ve onun üzerine de meyvelerle süslemeyi tercih ettim. Ben çilek ve karadut kullandım. Frambuaz, yaban mersini, böğürtlen, nar gibi renkli meyveler de çok yakışacaktır. Gözüme hoş geldiği şekilde meyveleri düzenliyorum. Ortaya çıkan görüntü o kadar güzel ki. İleride inşallah kendi kafem olursa menüye eklemek istediğim tatlılardan biri kesinlikle.
Uzun bir sürecin ardından en sevdiğim kısma geldik. Tarifi denemeden önce pavlova'nın çok şekerli bir tatlı olduğunu unutmamanızı istiyorum. Ne kadar dengelemeye çalışsak da yine de normal tatlılardan şekerli oluyor. Bu yüzden benim en sevdiğim tatlılardan biri zaten. Ama şekerle arası olmayan birini iki çatalda kesebilir. Tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.